Başlayalım. Değerli basın mensupları, AK Parti Rize Fındıklı İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Gamze Pala, insanlıktan nasibini almamış bir cani tarafından hunharca katledildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu saldırıyı lanetliyoruz. Kadın cinayetleri ülkemizin kanayan yarasıdır. Gamze Pala'ya Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm AK Partililere başsağlığı diliyoruz. Bugün 17 Nisan. Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal'ın vefatının 27. seneyi devriyesi. Sayın Özal'ı da rahmetle anıyoruz. Değerli basın mensupları, dünya daha önce karşılaşmadığı bir virüsle mücadele ediyor. Bu ortak düşmanı yenmek için sağlık alanında bilim insanları dünyanın dört bir yanında amansız bir mücadele veriyor. Diğer yandan salgını önlemek için gereken izolasyon önlemleri işleri, ekonomiyi durduruyor. İnsanların gelirlerini ciddi şekilde etkiliyor. Devletler salgında vatandaşları canları ile cüzdanları arasına sıkışmasın diye bütçelerinden bundan önce görülmemiş ölçülerde harcamalar yapıyorlar. Para basıyorlar. Bankalara ait düzenleyici ve denetleyici çerçeveyi esnettikçe esnetiyorlar. Karşımızdaki düşman çok çetin. Başta ülkeyi yönetenler ve tabii ki biz yurttaşlar bu mücadelede en ufak bir gevşeme göstermemeliyiz. Ülkeyi yönetenlerin süreci şeffaflıkla yürütme, ihtiyatı elden bırakmama ve tedbirleri zamanında alma sorumluluğu vardır. Biz de yurttaşlar olarak kurallara uymak zorundayız. Bu sadece kendimize karşı değil, sevdiklerimize, ailelerimize, sağlık çalışanlarına ve topyekün milletimize karşı sorumluluğumuzun gereğidir. Düşman ortaktır, mücadelede ortak olmalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sürecin başından bu yana salgınla mücadelede yapıcı tavrımızı sürdürüyoruz. Genel Başkanımız, Genel Merkezimiz, meclis grubumuz, belediyelerimiz ve teşkilatlarımız büyük bir gayretle sahada çalışıyorlar. Bilimin ve aklın ışığında atılan her adımı destekliyoruz. Katkı veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Tedbirler öneriyoruz, önereceğiz. Gördüğümüz aksaklıklara, gecikmelere dikkat çekiyoruz, çekmeye de devam edeceğiz. Biz kavga etmeden yapıcı tavrımızı sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, ülkemizin önündeki en büyük risk yönetimin krizi hafife almasıdır. Dünya Covid-19 salgınının insanların canına, işine, aşına oluşturduğu tehdide karşı tedbirler almak için seferber olmuştur.
Uluslararası Para Fonu Türk ekonomisinin bu yıl %5 oranında daralacağını açıkladı. Yeni daha. Hazine ve Maliye Bakanı ise %5 büyüyeceğiz diyor. Biz %5 büyümeyi kabul ediyoruz. Bu hedefe saygı duyuyoruz. Ama bir şartla. Sene sonunda %5 büyüme gerçekleşmezse ekonomi bunu bırakın büyümeyi, ekonomi daralırsa bunu söyleyen kişinin koltuğunu boşaltması gerekiyor. Müteahhit neyi taahhüt ettiğini bilir. Eğer müteahhit taahhüt ettiğini yerine getiremiyorsa o işi bırakır. Koltuğu boşaltır. Evet, en iyisini isteyelim ama en kötüsüne de hazırlıklı olalım. 2013'ten beri söylemekten dilimizde tüy bitti. Ekonominin tüm çapalarını kaldırıp atmayın. Ekonomimizi fırtınalara karşı korunaksız bırakmayın dedik. Bu kadroları defalarca uyardık. Tek adam parti devleti rejimini inşa etmekle o kadar meşguldüler ki sesimizi duyuramadık. Uyarılarımıza kulak tıkadılar. Merkez Bankası'ndaki kötü gün paralarını bile yiyip bitirdiler. Şimdi hiçbir koruma kalkanı olmadan küresel bir tsunami'yi göğüslemeye hazırlanıyoruz. Değerli basın mensupları, zincir en zayıf halkası kadar kuvvetlidir. 2019'da resmi işsiz sayımız 4,5 milyon. Gerçek işsiz sayımız ise 8 milyona zaten ulaşmıştı. Güvenilir akademisyenler ve yine güvenilir iktisatçılar bu yıl 2 ila 3 milyon kişinin işsizlere ilave olacağını tahmin ediyorlar. Resmi işsizlik oranının da %17 ile %25 aralığında değişeceğini tahmin eden çeşitli araştırmacılar var. Ülkemizde 9 milyon 692 bin yurttaşımız hiçbir sosyal güvencesi olmadan kayıt dışı çalışıyor. Yine nüfusumuzun 55 milyonu mutlak iş ve gelir güvencesine sahip değil. Güzel bir Afrika atasözü var. Aslan, ceylan, sırtlan, zebra yan yana koşuyorsa ormanda yangın var demektir. Şu anda ülkemizin durumu tam da budur. Ülkemiz yanıyor. İnsanlarımız ızrar halinde. Sayın Genel Başkanımıza ve partimize yurdun dört köşesinden mektuplar yağıyor. Dertler o kadar çok ki. Ben bu mektuplardan çıkardığım bir takım notları izninizle okumak istiyorum.
Meryem Hanım yazmış, küçük bir oğlum var. Kaygılanmaya başladım, ne olacak? Kimse görmüyor mu bizi? Biz de bu vatanın evlatlarıyız. Biz bir yardım eli bekliyoruz. Kahvaltılık hiçbir şeyimiz kalmadı. Yakında olan yiyecekler de bitecek. Para desen o hiç yok. Zaten ne kiramızı ödeyebildik 2 aydır, ne faturalarımızı, ne özel ihtiyaçlarımızı alabildik. Anneyim, korkmaya başladım. Lütfen duyun bizi. Artık yoruldum, psikolojim bozuldu. Yunus Bey şöyle yazıyor. 30 gündür evdeyim. Koronavirüs nedeniyle iş yerimiz kapatıldı. İnşaat işçisi olarak çalışıyorum. 12, 8 ve 2 yaşlarında 3 tane kızım var. Devletin verdiği krediye başvurdum. Değerlendirme aşamasında diyor. Çok zor durumdayım. Evim kira, taksitler, fatura. Şaşırdım kaldım vallahi. Bunalıma gireceğim. Çok zor durumdayım. 40 yaşıma kadar hiçbir yardım talebinde bulunmadım ama çok zordayım. Murat Bey yazıyor. 46 yaşındayım. Kronik kalp hastasıyım. İlaçlarımı şimdilik alabiliyorum. Raporu olmasına rağmen devlet hepsini ödemiyor. 3 çocuğum var. Oğlum dinlenme tesisinde çalışıyordu. Salgın yüzünden kapandı, işten çıkardılar. Ben de çalışamıyorum. 2 tane de kızım var. Biri 17, diğeri 9 aylık. Ziraat Bankası'na kredi için başvurdum, ret verdiler. Kaymakamlığa sosyal yardım için başvurdum, onlar da ret verdi. Maske için eczaneye gittim, mesaj geldikten sonra maske yok eczanelerde. Allah aşkına yardım edin. Lütfen, son çarem sizsiniz. Erhan Bey yazmış. Çeklerimiz yazılıyor. Ticaretimiz bitecek ve her şeyimizi kaybedeceğiz. Cumhurbaşkanı'nın bu konuda söylemleri var ama bizler dehşet içerisinde başımıza ne geleceğini bekliyoruz. Devlet bankaları çaresiz, kredi veremiyorlar. Hepsine yazdım, şimdi arıyorlar ama onlar bile ümitsiz. İşte milletimizin ruh hali bu. Çaresizlik hissi ve ümitsizlik en kötü duygudur. Ekonomik sorunlar bir şekilde aşılır. Ama toplumun psikolojisindeki bozulmanın ve sosyal yapıdaki çözülmenin telafisi olmaz. Sosyal devlet işte bu günler için vardır. Sosyal devlet kimsesizlerin kimsesidir. Bu devlet bugün sıkıntıdaki vatandaşlarının yanında olmayacaksa ne zaman olacak? Salgınla mücadele amacıyla kahvehanesinden berberine, düğün salonundan tiyatrosuna 144.690 işletmenin kapısına kilit vuruldu. Berber, kuaför, güzellik salonlarında çalışan 540.000 çalışanımız şimdi evinde oturuyor. AVM'lerde çalışan 523.000 çalışanımız faturalarını nasıl ödeyeceğini düşünüyor.
Kahvehaneler kapandı. 259 bin kişi günlük yevmiyesini kaybetti. Okul ve yurt kantinlerinde 150 bin civarında emekçi işinden oldu. Bunlar ne yiyor, ne içiyor? Az önce feryatlarını mektuplardan duydunuz. Değerli basın mensupları, G20 ekonomileri içinde milli gelirine oranla yurttaşlarına en az destek veren ekonomilerden biriyiz. Devletin tüm imkan ve araçları bugün millet için kullanılmayacaksa ne zaman kullanılacak? Bütçe açığı hedefi sene başında 139 milyar liraydı. Yani milli gelirin %3'ü kadardı. Bu yıl bütçe açığı 139 değil 439 milyar lira olursa milli gelirin %9'u kadar açık verilir. Aslında geçmişte bu büyüklükteki açıkları rahatlıkla finanse ettik. Küresel konjonktür böyle bir açığı izah etmek için de uygun. 100 yılda bir görülen bir salgınla karşı karşıyayız. Kaldı ki böyle bir mali genişlemeyi ülkemizin üretim ve büyüme potansiyelini tahkim eden, işçiyi ve işyerini koruyan, aynı zamanda çıkış stratejilerini de ortaya koyan güçlü bir ekonomik programın parçası olarak tasarlarsanız hiçbir sorun olmaz. Hep söylüyorum, yeni bir hikaye yazmak zorundayız. Çünkü her şey değişti. Millet açlıktan bunalırken açığa değil, açlığa bakacaksınız. Millet açsa salgının üstesinden gelmek için nasıl çalışmadan evde oturabilecek? İş bilenin, kılıç kuşananın diye damat bakanın kayınpederi daha yeni bir söz söyledi. Ama açık söyleyeyim, damat bakan ne işten haberdar ne de milletten. Bir yandan kendisine yol göstermeye çalışanları suçluyor, diğer yandan 10 bin lira limitli temel ihtiyaç desteği tahsislerine başladık diyerek millete faizle verdiği borcu destek gibi satmaya kalkıyor. Destek karşılıksız olur Sayın Bakan. Faizle verilen kredinin adı ticarettir. Kaldı ki millet fazla verdikleri borca da, faizle verdikleri bu borca da ulaşmakta zorlanıyor. Ulaşamıyor. 10 bin lira kredi için başvuranların çoğu reddediliyor. Kabul edilenlere de 2 bin lira ile 3 bin lira kredi verilip gönderiliyor. Yani ağızlarına bir parmak bal çalınıyor. Sanayici ve esnafa verilen destek kredilerinde de durum farklı değil. Bankalar her zaman olduğu gibi ya tuzu kurur, riski az müşteriyi ya da yandaşı tercih ediyor. Para gerçek ihtiyaç sahibine gitmiyor. İnsanlar işinden oldu. İşten çıkarmayı yasaklayan yasayı daha yeni geçirdiler. Ama bu yasayla rızasız, ücretsiz izni getirdiler. Çalışanı net asgari ücretin yarısı kadar bir paraya mahkum ettiler. Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek, nasıl kira ödeyecek? Bir daha soruyorum.
Tek taraflı ücretsiz izin düzenlemesiyle işçinin lehine olan kısa çalışma ödeneğini uygulanmaz hale getirdiler. Kepenk kapatan esnafa, malını satamadığı için duran KOBİ'ye, sinek avlayan turizmciye, mazot, gübre, ilaç, tohum, yem almakta zorlanan çiftçiye doğru düzgün bir nakit desteği veremediler. Esnafın ve firmaların devlete olan borçlarını ertelediler, hem de faizle ertelediler. Oysa bunların işlerinin durması kendi hatalarından mı kaynaklanıyor? Bir kriz yaşıyoruz. Bugün borcu hem de faizle erteliyorlar. Yarın ödeme vakti geldiğinde bu şirketler, bu insanlar bu borcun altından nasıl kalkacaklar hiç düşünmüyorlar. Tek bildikleri yeniden yapılandırma ve borca batırma. İnsanları yine bankaların insafına terk ediyorlar. Bakın diğer ülkelere, İngilizlere, İskoçlara neler uyguluyorlar? Kapatılan işletmelerde çalışanların maaşlarının %80'ini artık devlet karşılıyor. Devlet küçük ve orta işletmelerin son 3 yıllık net gelirlerine bakıyor. Ona göre 3 aylık kazançlarının ne olacağını hesaplıyor. Bu paranın %80'ini de işletmelere karşılıksız ödüyor. Devlet yıllık ödedikleri, şirketlerin yıllık ödedikleri ticari emlak vergileri 18 bin liraya, 18 bin sterline kadarsa bir kereliğine destek amaçlı bu şirketlere 10 bin sterlin veriyor. Emlak vergileri 18 bin sterlinle 51 bin sterlinin arasındaysa bu işletmelere de 25 bin sterlin hibe veriyor. Ayrıca yıllık ticari emlak vergisi 51 bin sterlinin altında olan tüm küçük ve orta büyüklükteki işletmeleri 2020 yılında emlak vergisinden muaf tutuyor. Emlak vergisini ertelemiyor. Devlet orada kredi de veriyor ama bankaların insafına bırakmadan veriyor. Onun için hükümetler bankalardan şikayet etmiyor. İktidarlar muktedir olur. Şikayet etmez. O ülkedeki hükümetler diyor ki tüm işletmeler yıllık cirolarının %25'ine kadar banka kredisi kullanma hakkına sahiptir. Yani ayrım yapmıyor. Bankaların inisiyatifine bırakmıyor. Kredilerin de %80'ine hazine garantisi veririm diyor. Krediler aynı zamanda ilk 6 ayda geri ödemesiz olur. İlk bir yılda faizini ben karşılarım diyor. Oradaki de devlet, buradaki de devlet. Biz bunlara çalışıyoruz. Dışarılarda neler uygulanıyor bakıyoruz. Acaba sarayın bunlardan haberi var mı? Yeter artık. Milletin aklıyla alay etmeyi bırakın.
Yoksulu, maaş alamayan işçiyi, duran işletmeyi, tarlasına giremeyen çiftçiyi alacaklarını hem de faizle erteleyerek, vergisini, kredisini yeniden yapılandırarak ya da ilave destek kredisi vererek yaşatmanız mümkün değildir. Milleti daha fazla borca batırmayın. Diğer ülkelerin yaptığını yapın. Kesenin ağzını kurbağanın gözü patlamadan açın. Salgınla mücadele çerçevesinde kapatılan işyerlerinde, lokantada, kahvede, berberde, tiyatro ve düğün salonlarında çalışanların maaşlarını karşılayın. Maaşların büyük kısmını asgari ücret kadar karşılıksız nakit desteği vererek karşılayın. Bunun 3 aylık maliyeti kabaca 10 milyar Türk lirası eder. Bunun kaynağı bütçede var. Sadece bu yıl köprü geçiş garantileri için yandaş müteahhitlere söz verilen para 8 milyar liradır. Bir de bu köprülerden durgunluk nedeniyle, ekonomik durgunluk nedeniyle geçilmeyeceğini hesap ederseniz yollardan bunu çok daha yukarılara gidecektir. Bir de şu var, 5 kuruş para vermeden yapıldığı söylenen Osman Gazi ve Yavuz Sultan Selim köprüleri için 2019'a ait geçiş garantileri kapsamında Nisan ayında 2 milyar 720 milyon Türk lirası ödenmesi gerekiyordu. Geçen hafta sordum. Bu ödeme yapıldı mı, yapılmadı mı? Cevap yok. Yoksa topladığınız yardımlar bunlara mı gitti? Bu sorulara hala cevap bekliyorum. Kepenk kapatan esnafa, KOBİ'ye yitirdiği cirosunun bir kısmını hibe olarak verin. Kepenk kapatan esnafın devlete olan kirasını ve vergisini ertelemek yetmez. Özetle ihtiyaç sahibine yardım, çalışana maaş desteği, esnafa, KOBİ'ye, çiftçiye mahrum kaldığı geliri sermaye olarak verin. KOBİ'lere verilecek kredinin şartlarını bankaların insafına bırakmayın. Uygun ana para ve faiz ödeme imkanlarıyla ihtiyaç duyan tüm işletmelere kredi tahsis edin. Bunları da yapamıyorsanız tez elden çekin gidin. Değerli basın mensupları, krizi millet için fırsata çevireceklerini söyleyenler şimdi bu krizi kendileri için fırsata çevirmekle meşguller. Salgınla mücadele edeceğiz dediler. Gece yarısı mecliste yandaş şirket kurtaracak düzenlemeler getirdiler. Varlık fonu dediler. Milletin elde kalan son gümüşlerini rehin verdikleri, dolarla avroyla borçlandıkları bu fonu şimdi stratejik firmaları kurtarmak için kullanacaklarmış. Bunların stratejik dediği yandaş müteahhit. İstanbul Finans Merkezi inşaatında kurtarılan stratejik şirketlerin kim olduğunu hep beraber gördük.
Her işi sen, ben, bizim oğlan mantığıyla yapıyorlar. 18 yıldır doymadılar. Bu mübarek günde Allah tez elden gözlerini doyursun. Değerli basın mensupları, milletimiz hem bilmediğimiz bir virüsün hem de güç zehirlenmesine yakalanmış bir iktidarın tehdidi altında. Yandaş kurtarmaya dönük düzenlemelerin yanında infaz yasası ve YÖK yasasında yapılan son değişiklikler millet can derdindeyken otokrat yönetimin krizi daha da otoriterleşmek için fırsat bildiğini ortaya koyuyor. Fikir hürriyeti, halkın haber alma ve farklı sesleri duyma hakkı bu sıkıntılı günlerde gasp ediliyor. Fox televizyonu ana haber bültenine 3 gün yayın yasağı getirilmesi, hübris hastalığına yakalanmış sarayın farklı düşüncelerden ne kadar nefret ettiğini, bunları nasıl duymak istemediğini açık seçik ortaya koyuyor. Saray müellifinin kendisi olmadığı haberlerin okunmasından ve birilerinin kral çıplak demesinden çok rahatsız. Anlaşılan saray kontrol edemediği yerel basının da susmasını istiyor. Ağırlaşan ekonomik kriz yerel basını perişan ediyor. Girdi maliyetleri sıçrıyor. Aileleriyle beraber sayıları 10 binleri aşan basın emekçilerimizin feryadını duyan yok. Diğer taraftan salgın sürecinde hemşerilerine yardım için canla başla çalışan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hakkında soruşturma açılmış. Sarayda hiç mi aklı başında izan sahibi insan kalmadı? Belli ki bu işi hala seçimde milletten yediği tokadı sindiremeyen mızıkçı kafalar yönetiyor. Vatandaş ızrar halindeyken yardım yapanı engellemek, bundan siyasi rant devşirmeye kalkmak nasıl bir zihniyetin işidir? Bu artık zurnanın zırt dediği yerdir. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim belediyelerimiz milletimizin bu sıkıntılı günlerinde tüm imkanlarıyla hemşerilerine destek olmaya devam edeceklerdir. Değerli basın mensupları, biz istikameti millet olanın pusulası şaşmaz diyoruz. Onlar muhalif ses duymak, hesap vermemek için Gazi Meclisi tatile sokuyorlar. Şu zor günlerde saray millet iradesinin tecelligahı olan meclisimizi hem de 100. kuruluş yıl dönümünde 45 gün tatil yapmaya zorluyor. Oysa meclise şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz günlerdeyiz. Meclisimiz salgına karşı azami tedbirleri alarak çalışıyor. Bırakın meclisimiz çalışmaya devam etsin. Milletin dertlerini, sorunlarını dert edinsin, milletimizin derdine derman olacak yasaları çıkartsın. Kurt kışı geçirirmiş ama yediği ayazı da unutmazmış. Elbet bu günlerde geçecek. Milletimiz sabretsin. Seçim sandığının önüne gelmesini beklesin. Seçim sandığı geldiğinde de Beceriksizlikler nedeniyle geçirdiği kış ve yediği ayazı hatırlasın. Sözlerimin sonuna gelirken bazı gerçeklerin altını bir kere daha çizmek istiyorum. Sağlık cephesinde de kesin, katı ve yaygın tedbirlere ihtiyacımız devam ediyor. Salgında yaşamını yitiren yurttaşlarımızın sayısı 1643'e çıktı. Biz tüm kayıplarımıza Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır, hastalarımıza ise bir kez daha şifa diliyoruz, acil şifa diliyoruz. Bu hafta sonunda da sokağa çıkmayacağız. Erdoğan bu defa İçişleri Bakanı'nı devre dışı bırakarak 5 gün öncesinden tedbiri kendisi açıkladı. Hatadan ders alınması elbette iyidir. Vatandaşa ekmeğini suyunu almak, yerel yönetimlere hizmetlerini planlamak, fabrikalara üretimlerini programlamak için zaman tanındı. Bu tedbir doğrudur ancak yeterli değildir. Covid-19 hafta içi tatil yapıp hafta sonu mesaiye çıkmıyor. Genel bir karantina hem insanlarımızın hem ekonomimizin içine yaşamını korumak hem ekonomimizin içine düştüğü badireden en az hasarla çıkmasını sağlamak için en etkili silahtır. Ama bakıyorsunuz Cumhurbaşkanı sözcüsü televizyona çıkıyor. Ülke genelinde sokağa çıkma yasağı uygulanmamasına ilişkin bunun ekonomiye maliyeti çok ağır olurdu diyor. Yani ne demek istiyorsunuz? Ekonomi için vatandaşlarımız ölebilir mi demek istiyorsunuz? Yani batırdığınız ekonomiye insanlarımızı feda mı edeceksiniz? Şunu bilin, karantina kararında gecikilen her günün ekonomimize maliyeti çok daha ağır olacaktır. Bunu ben söylemiyorum. Bunu saygın iktisatçılarımızın çalışmaları gösteriyor. Hatırlatmak isteriz. Badel Harabül Basra, yani Basra yıkıldıktan sonra iktidarı uyarıyoruz. Kesin tedbir için Basra'nın harap olmasını beklemeyin. Ortak aklın dediğini yapın, atalarımız boşa dememiş. Bin biliyorsan bir bilene danış diye. Yurttaşlarımıza bir kez daha seslenmek istiyoruz. Hafta sonunda sokağa çıkmayacağız. Vatandaşlarımıza sokağa çıkmama konusunda gösterecekleri hassasiyet için şimdiden teşekkür ediyoruz. Ayrıca herkes evdeyken dışarıda görev yapan tüm kamu görevlilerine, sağlıkçılarımıza, polislerimize, jandarmalarımıza, bekçilerimize, belediye zabıtalarımıza ve belediye çalışanlarımıza, fırıncı esnafımıza, basın mensuplarına, bu sürece emek verecek herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Yine son olarak kimse endişe etmesin diyoruz. Belediyelerimiz geçtiğimiz hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceklerdir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi soru varsa alayım. Evet, var mı soru Necati?
Var efendim. Bize iletilen bir soru var Fox TV kanalı tarafından. Soru şöyle. Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Sahra Hastanesi ile ilgili tartışmalar sürüyor. Son olarak da Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Parti olarak sizin bu konuyla ilgili görüşünüz, duruşunuz ve söyleyecekleriniz nedir?
Bu konuyla ilgili yapılan eleştirilere bakıyorum. Bu eleştirileri yapanlar Sahra Hastanesi nedir bilmiyorlar. Çok açık ifade edeyim. Sonuç itibariyle orada bir kriz halinde kullanılabilecek bir alan hızla hastaneye dönüştürülmek üzere Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanmış. Nitekim Büyükşehir Belediye Başkanımız da bununla ilgili açıklamayı önümüzdeki hafta yapacaktır. Bu nedenle de şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Sahra Hastanesi hazırlıklarına kafayı takacaklarına bu dönemde milletimizin yanında olsunlar. <clears throat> Teşekkür ediyorum.